Evet, geometri tahtası bir zeminin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşur. Kuzey ve Duru matematik dersi için proje ödevi olarak birer geometri tahtası yapmışlardır. Kuzey'in yaptığı geometri tahtası çiviler arasındaki uzaklık Duru'nun yaptığı geometri tahtası üzerindeki çiviler arasındaki uzaklıktan birer santim daha fazladır demiş. Şimdi bakın x santim x santim şeklinde ifade etmiş. Şimdi ben burayı biraz büyüteceğim ve o şekilde çözeceğim soruyu. Bakın cümleyi dikkatli okuyorum bakın. Matematik dersi için proje ödevi olarak birer geometri tahtası yapmışlardır. Kuzey'in yaptırdığı geometri tahtasındaki çiviler Kuzey'in, evet şurada bir saniye arkadaşlar. Evet. Kuzey'in yaptırdığı geometri tahtasındaki çiviler arasındaki uzaklık Duru'nun yaptırdığı geometri tahtası çiviler arasındaki uzaklıktan birer santim daha fazladır. Yani bakın arkadaşlar, ben buraya x dersem burası x artı 1'miş. Bunu söylüyor. Her bir çivi arasında x artı 1, yani daha fazla mesafe koymuş anlamında söylemiş soruyu. Tamam. Ve bakalım ne olacak. Her ikisi de hazırladıkları geometri tahtası üzerinde eşit sayıda çiviyi çevreleyen karesel bölgeler gösteriyorlar. Kuzey'in hazırladığı geometri tahtasında gösterdiği karenin alanı A kare. Bakın arkadaşlar, şunun alanı A kare ise ben bir kenara A diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Yani şurası A'ymış diyebilirim. Olduğuna göre Duru'nun hazırladığı geometri tahtasının gösterdiği karenin santimetre kare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın arkadaşlar. Burada her biri 1 santim daha fazlaydı değil mi? O zaman Duru'nun her biri 1 santim eksik olacak. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 santim daha eksikmiş bakın. A uzunluğundan 4 santim daha eksikmiş. Yani Duru'nun karesi A'dan 4 santim daha kısaymış. Neyi sormuştu bize? Duru'nun hazırladığı şu karenin alanını sormuş bize. Dolayısıyla A eksi 4'ün karesini alacağım. Basitleşti artık soru değil mi arkadaşlar? A eksi 4'ün karesi eşittir. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı değil tabii, eksi olacak bu. Çünkü aradaki işaret eksi. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 8a artı ikincinin karesi 16. A kare eksi 8a artı 16 cevabım Ceyhan olur.